Merhaba, ben Birçi Onay. Bu videomuzda EKONOMİK İSTİKRAR KALKANI paketini inceleyeceğiz. Paketin içeriğinde neler var onunla ilgili bir sunum hazırladım. Ee, sonrasında yapılan açıklamalar var. Ee, verilen kredi paketleri var. Esnafa, KOBİ'lere. Onlardan bahsedeceğiz. Ee, EKONOMİK İSTİKRAR KALKANI paketinin e, birinci maddesinde parakende, A V M, demir çelik, otomotiv, lojistik ulaşım, sinema, tiyatro, konaklama, yiyecek içecek, tekstil konfeksiyon ve etkinlik, organizasyon e, sektörleri için muhtasar K D V tevkifatı ile S G K primlerinin Nisan, Mayıs ve Haziran ödemeleri altışar ay ertelenecektir diye birinci madde olarak açıklandı. E, bu sektörler e, ilk etapta e, zorunlu olarak kapatılan sektörler. E, sonrasında ikinci madde olarak e, konaklama vergisi Kasım ayına kadar uygulanmayacaktır. E, biliyorsunuz e, yeni e, oluş yeni olarak açıklanan konaklama vergisinde e, uygulanması Kasım ayına kadar ertelenmiş oldu. Bu yeni bir vergiydi zaten. Hani günün, gündemimize yeni girmişti. Bunu da Kasım ayına kadar ertelenmiş oldu. E, üçüncü madde olarak otel kiralam, kiralamalarına ilişkin irtifak hakkı bedelleri ve hasılat payı ödemeleri Nisan, Mayıs ve Haziran ayları için altı ay süreyle ertelenmiştir. E, burada e, konaklama sektörünün gördüğü zarardan dolayı hani e, yurt dışı, yurt içi e, yani seyahatlerin kısıtlamaları ve, ve benzeri etkilerden dolayı direkt etkilendikleri için bu e, bir önlem amaçlı açıklandı. Sonrasında e, iç hava yolu taşımacılığında üç ay süreyle K D V oranı yüzde on sekizden yüzde bire indirilecektir. E, bir K D V indirimi söz konusu. İç hava yolu taşımacılığında e, bir e, böyle bir indirime gidildi. E, sonrasında beşinci e, madde olarak Covid on dokuz salgını ile ilgili tedbirlerden etkilendiği için nakit akışı bozulan firmaların bankala, bankalara olan kredi ana para ve faiz ödemeleri askeri üç ay ötelenecek ve gerektiğinde bunlara ilave finansman desteği sağlanacaktır. Bununla ilgili erteleme açıklandı. Ertelemenin akabinde de paketler açıklanıyor. Bununla ilgili her banka kendine göre paketlerini açıkladı. Tedbir amaçlı olarak fa- ana para ve faiz ödemeleri için üç ay öteleme verdiler. İhracattaki geçici yavaşlama sürecinde kapasite kullanım oranlarının korunması amacıyla ihracatçıya stok finansman desteği verilecektir. Burada da yine bir finansman desteği e, verileceği e, söz konusu. E, yedinci madde olarak bu dönemde işlerin olumsuz etkilendiğini beyan ederek talepte bulunan esnaf ve sanatkarların Halkbank'a olan kredi borçlarının Nisan, Mayıs ve Haziran ana para ve faiz ödemeleri üç ay süreyle ve faizsiz olarak ertelenecektir. Halk Bankası'nı e, en çok e, talebi olan e, En çok talep olan açıklanan desteklerden bir tanesi bu Halkbank'a olan Nisan, Mayıs ve Haziran ayı ana para ve faizleri üç ay süreyle faizsiz olarak ertelenecektir. Halkbank başvuruları alıyor. Bununla ilgili de bir şeyimiz var. Son kısımda bilgilendirmemiz var. Halkbank'ın açıklaması. Bunda esnafımız yararlanıyor şu anda. Kredi Garanti Fonu limitini yirmi beş milyar liradan elli milyar liraya çıkartarak kredilerde önceliği gelişmelerden olumsuz etkilendiği için likit ihtiyacı olan ve teminat açığı bulunan firmalar ile KOBİ'lere verilecektir. Burada bir yirmi beş milyar dolarlık daha bir kredi garanti fonundan bir artış oldu. Yani yirmi beş milyar daha fazla kredi açılacak. Tabii bu öncelikle gelişmelerden olumsuz etkilenen ve likiditeye ihtiyacı olan firmalara, KOBİ'lere verilecek. KOBİ'ler, yani burada yine bir kredi verilecek oluyor. Bunda son bölümde yapılan açıklamaları var. Hangi şartlarda verileceği ile ilgili ondan da bahsedeceğiz. Vatandaşlarımız için uygun ve avantajlı şartlarda sosyal amaçlı kredi paketleri devreye alınması teşvik edilecektir. Bununla ilgili bir açıklama daha görmedim bugüne kadar. Ama yine açıklanırsa yorumlarda yine bahsederiz. beş yüz bin liranın altındaki konutlarda kredilendirilebilir miktarını yüzde seksen, yüzde seksenden yüzde doksana çıkartarak asgari peşinatı da yüzde ona düşürülecektir. Hmm, burada e, konut almadaki kredi ile ilgili yüzde seksenlik kısmı yüzde doksana çıkardılar. Yani konut almak için bir avantaj e, sağlandı bu dönemde. Konut almayı düşünenler varsa bu dönemde bu e, avantajdan, bu destekten faydalanabilirler. E, konut almayı düşünenler için bir destek oluşturulmuş. Kredi desteği yine. Virüsün yayılmasına karşı alınan tedbirlerin etkisiyle Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında temerrüde düşen firmaların kendi kredi siciline mücbir sebep notu düşülmesi sağlanacaktır. Ee, burada yine e, temerrüde düşen firmaların kredi siciline mücbir sebep notu düşülmesi sağlanacaktır. Yani bu dönemdeki e, ödeme bozukluklarına mücbir sebep olacak e, şeklinde bir e, açıklama bulundu. on ikinci maddede asgari ücret desteği devam ettirilecektir. Asgari ücret desteği dediğimiz e, düzenli ödeyenlere e, personel başına ödenen bir destek vardı. altı bin altı yüz altmış bir sayılı destek. Bu destek zaten e, mevcutta devam eden bir destekti. E, on iki ay boyunca her yılın başında açıklanan on iki aylık bir rakam açıklanıyordu. Sonrasında e, geçen yıl bu rakam yüz elli liraydı. Bu yıl personel yüz elli liraydı. İşte beş yüz personele kadar olanlarda yüz elli lira, beş yüz ve üzeri personel olanlarda yüz lira gibi bir rakamdı. yüz elli lira ya da yüz lira olan rakam bu sene düz yetmiş beş lira, her firmaya yetmiş beş lira personel başı açıklandı.
Bunu ödemenizi yaparken size bir indirim olarak yansıyor. Örneğin bankaya gittiniz, e, sigorta ödemesi yapacaksınız. bin lira bir ödeme yapacakken orada personeliniz var, iki personeliniz var, yüz elli lira düşüyor. Bu şekilde bir destek bu. Bu sürekli devam eden bir destek. Bunun da devam ettirileceği niteliğinde bir madde açıklandı. on üç. Mevzuatımızdaki esnek ve uzaktan çalışma modellerinin daha etkin hale getirilmesi temin edecektir. Bunu zaten e, her e, kamu ve özel kuruluşlar için e, esnek çalışmaları açıklıyorlar. Kamuda ve özel e, de e, işte evden çalışma, esnek çalışma, saatlerin kısaltılması gibi açıklayarak devam ediyor. Kısa çalışma ödeneğini devreye, ala-, devreye alacak. Bundan faydalanmak için gereken süreçleri kolaylaştıracak ve hızlandıracak. Böylece faaliyetlerine ara veren iş yerlerindeki işçilere geçici bir gelir desteği verirken işverenlerin de maliyeti azalmış olacaktır. Kısa çalışma ödeneğinden kısaca bahsedecek olursak, kısa çalışma ödeneği, ödeneği çalışması e, üçte bir olan, haftalık çalışması üçte bir oranında düşen iş yerleri veya dört hafta boyunca kapatan iş yerleri kısa çalışma ödeneğinden faydalanıyor. Şu, şu şekilde faydalanıyor. İşveren başvuru yapıyor. İş, e, kısa çalışma ödeneğinden işçisine maaş ödemesi yapılıyor. E, bu şekilde faydalanıyor. İşçinin de, de şartlarımız var tabii ki. E, dört yüz elli gün, son üç yılda dört yüz elli gün sigorta primi yatırmış olması gerekiyor. E, ve e, son altmış gününde de sigorta priminin yatmış olması gerekiyor. Bu şartları sağlayan e, işçiler kısa çalışma ödeneğinden faydalanıyor işverenin başvurusu üzerine. Bununla ilgili de bir videom var. Onun da e, nasıl yapılacağı ile ilgili İşkur'a başvurunuzu yapıyorsunuz. Oradaki formları dolduruyorsunuz. Burada tabii ki e, normal bir zaman olmadığı için bunları hızlı bir şekilde değerlendirip hızlıca ödemelerin yapılması yönünde e, çalışmalarını yapıyor e, İşkur ve e, Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Bu şekilde e, işverenin de maliyetini azaltma, evde kalan çalışamayan personelin de işsizlik maaşı gibi bir maaş alması, yani kısa çalışma ödeneğiyle bir maaş alması sağlanacak. Burada işte yüzde altmışı, brüt ücretin yüzde altmışı kadar on iki, son on iki aydaki ortalamasına bakılarak vesaire gibi şartlar var. E, on beş en düşük emekli maaşı bin beş yüz liraya yükseltilecektir. En düşük emekli maaşı bin beş yüz liraya yükseltilecektir. Yani burada e, bin beş yüz lira olacağından bahsetmişler. E, bunun altında varsa, e, bin beş yüz liranın altındaysa e, oraya çekecekler. Yani belki ilerleyen zamanlarda bunu asgari ücrete de e, getirebilirler inşallah. Hani olursa en düşük ücretin de asgari ücret olması temennimiz. E, emeklilerin bayram ikramiyesi Nisan başında ödenecektir. Yine emeklilerin maaş promosyon ödemelerinin de şubelere gitmelerine gerek kalmaksızın doğrudan hesaplarına yatırılması sağlanacaktır.
Güzel bir e, promosyon var. Hatta yapılan açıklamalar da beş ile on beş arasında Nisan'ın. Şuradaki bir önümüzdeki beş altı günlük süre içinde de yatırılmaya başlanacağı e, söylendi. E, emekli promosyonlarının e, bayram promosyonu, bayram ikramiyesinin yatırılması söz konusu. Bu da emeklilerimizi bir nebze de olsa rahatlatacaktır. Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın belirlediği kriterlere göre ihtiyaç sahibi ailelere yapılacak nakdi yardımlar için ilave iki milyar liralık bir kaynak ayrılacaktır. E, bu da e, güzel bir paket. İhtiyaç sahiplerine, ailelere gitmesi temennisiyle e, güzel bir paket. İstihdam, istihdamdaki sürekliliği temin etmek amacıyla iki aylık telafi çalışma süresi dört aya çıkartılacaktır. Telafi çalışması e, işte çalışamadığınız sürelerin yerine e, süreleri çalışmaktır. E, örneğin siz bir aylık bir sürede çalışamadınız, patronunuz maaşınızı yatırdı, dedi ki biz buna telafi çalışması yaparız. E, maaşınızı yattı. Sonrasında siz e, işe telafi edecek şekilde fazla süre çalışarak, mesai yaparak ya da atıyorum onların belirleyeceği sürelerde e, bu süreyi telafi ediyorsunuz. Burada iki aylık süre dört aya çıkarıldı. Yani üç ay gibi bir süre kapatabilir, size maaşınızı ödeyebilir ve sonrasında bunu telafi olarak çalıştırabilir işveren. Tek başına yaşayan seksen yaş üstü yaşlılar için sosyal hizmetler ve evde sağlık hizmetlerinden oluşan periyodik takip programını devreye alacaktır. Ee, çok güzel, eve gidecekler, evde bakımlarını yapacaklar e, ve benzeri şekilde. Bu şekilde e, on dokuz maddelik paket açıklandı. Sonrasında e, Hazine ve Maliye Bakanlığı ekonomik istikrar paketi ile ilgili e, mücbir sebep hali kapsamında değerlendirilecek sektörleri e, açıkladı. Burada e, biraz resim büyüdü, büyütünce e, sayfaya biraz böyle okunaksız oldu ama e, Maliye Bakanlığı'nın sayfasında da bu sektörlerin var. E, ben bir bilgi amaçlı koydum. Şurada birinci olarak açıklamalarında halkla ilişkiler, çiftçi, terzi, manav, avukat, mali müşavir, mimar, mühendis, eczacı, doktor, mimar, dişçi gibi mükelleflerin de içerisinde yer aldığı ticari, zirai, kazanç sahibi veya serbest meslek e, erbabı tüm gelir vergisi mükellefi e, toplam bir nokta dokuz milyon vatandaşımız da mücbir sebep hali kapsamına alındı diyor. Parakende ticaret ve e, alışveriş merkezleri, demir çelik ve metal sanayi, otomotiv, sinema, tiyatro faaliyetleri, hatırlarsınız birinci maddede saydığımız e, sektörler bunlar. Birinci maddede sayılanlar. Lojistik ve ulaşım, konaklama, yiyecek ve içecek hizmetleri, tekstil konfeksiyon faaliyetleri, etkinlik organizasyon, sağlık hizmetleri, mobilya imalatı, madencilik ve taş ocağı, inşaat, endüstriyel mutfak ekipmanları, araç kiralama, basın yayın ve matbaacılık şeklinde.
Bütün sektörler burada açıklandı. Mücbir sebep halinde olacaklar. Mesela borcunu ödeyemedi dedik, bir maddede saymıştık. Borcunu ödeyemedi. Ee, orada mücbir sebep hali e, yazacaktır dediği sektörlerden ya da işte e, başvurularında biz mücbir sebep sektörlerindeyiz diye söylediklerinde bunlar yapılmış olacak. Sonrasında bu sektörlerle ilgili beyanname uzama ve ödeme sürelerindeki uzamalardan bir açıklama geldi. Koronavirüs salgınına karşı alınan tedbirler kapsamında salgından etkilenecek sektörlerde faaliyet gösteren vatandaşlarımız vatandaşlarımızın mücbir sebep hükümlerinden faydalanması sağlanarak vergi beyanname verme ve tahakkuk eden vergi ödeme süreleri ertelendi. Burada açıkladığında şöyle: Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında verilmesi gereken muhtasar ve katma değer vergisi e, beyannamelerinin verilme süresi yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi sonuna kadar uzatıldı. Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında biz Mart, Nisan ve Mayıs'ı veriyoruz. Yani bir sonraki ayda veriyoruz beyannameleri. E, beyannamelere istinaden tahakkuk eden vergilerin ödeme süreleri ise altışar ay uzatıldı. Bunlar da ödemelerin Ekim, Kasım ve Aralık aylarının son haftası içerisinde yapılabilmesi sağlandı. Yani altı aylık bir ödeme. Burada e, ilk maddelerde de bunu açıklamıştı. Hazine ve Maliye Bakanlığı bununla ilgili e, ayrıca bir açıklamada bulundu. Ekonomik İstikrar Kalkanı işe devam desteği ile ilgili bir açıklamada bulunuldu. E, Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank, Ziraat Katılım ve Vakıf Katılım'da sektör ayrımı gözetmeden hazine destekli e, K G F te, e, kefaleti çalışanların sayısında azaltma yapmalı, yapmamaları ön koşuluyla. Burada e, yirmi beş bin liradan e, elli bin liraya çıkarıldı. Orada e, K G F desteğini, kefaleti ver, verildi. Burada e, çalışanların sayısında azaltmama e, koşuluyla cirosu, KOBİ'lerde cirosu sıfır yirmi beş milyon olanlara on milyon, yirmi beş yüz yirmi beş milyon olanlara yirmi beş milyon, yüz yirmi beş milyon üzerinde olanlara da yüz milyon liraya kadar e, bir e, kredi olanağı sağlanıyor. Burada yirmi altı Mart iki bin yirmiden sonra talepler başladı. altı ay ödemesiz, otuz altı ay vadeli, yıllık maliyeti de yüzde yedi buçuk olarak e, bir işe devam desteği paketi açıklandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı sayfasında da bunlar var. E, Bunları oradan da inceleyebilirsiniz. Sonrasında e, tabii küçük esnafla ilgili açıklanan en önemli iki tane paket var. Ekonomik İstikrar Kalkanı kapsamında bunu e, bu açıklama Halkbank'ın sayfasından aldığımız bir açıklama. Esnafa özel iki yeni ürün. Hazine ve Maliye Bakanlığı faiz destekli işletme kredi, kredisinden esnaf ve sanatkarlar odasına kayıtlı esnaf ve sanatkarlar yararlanabilmektedir. Esnaf ve sanatkarların ağırlıklı olarak faaliyet göstermekte olduğu parakende ticaret, ulaştırma, imalat ve e, yiyecek, yiyecek, konaklama, meslek kolları başta olmak üzere esnaf ve sanatkarlara yüzde dört buçuk faiz oranı ile yirmi beş bin limitli işletme kredisi kullandırılması amaçlanmaktadır. İşletme kredisi yanında üç ay, üç ay ödemesiz dönemli, on iki aya kadar vadeli, yirmi beş liraya kadar limitli es-, paraf esnaf kart ile esnaf ve sanatkarlar mal ve hizmet alımlarında taksitli ve vadeli işlem yapabilecek, çek, senet işlemleri kart üzerinden gerçekleştirerek nakit akışlarını düzenleyebilecek, çalıştıkları tedarikçilerden de avantajlar sağlayabilecektir. Ve burada iki özel ürün var. Birisi yüzde dört buçuk e, faiz oranı ile yirmi beş bin lira işletme kredisi. İkincisi de yirmi beş bin liralık bir kredi kartı. E, tabii şöyle bir durum var. Kredi, yirmi beş bin lira krediye esnaf sanatkarlara kayıtlı olmanız gerekiyor. Bunu veriyorlar. Bir. İkincisi de e, içeride krediniz varsa bunu vermiyorlar. İçeride krediniz varsa erteleme yapıyorlar. üç ay ertelemeyi e, sağlıyorlar. Bu şekilde e, Halk Bankası'na gidip başvurunuzu yapıyorsunuz. Başvuruda da e, nüfus cüzdanınız, vergi levhanız ve e, esnaf e, odasına kayıt e, belgenizi istiyorlar. Esnaf sicil kaydınızı istiyorlar. Esnaf sicil kaydınızı bu üç evrakla gittiğiniz zaman başvurunuzu alıyorlar. Bir krediniz yoksa size yirmi beş bin lira krediyi veya işte kredi kartıyla ilgili şartları sağlıyorsanız bunları veriyorlar. Bu şekilde e, esnaf için de bir yirmi beş bin liralık kredi paketi var. Bu kredinin de e, ödemeleri e, üç ay yine e, ödemesiz, pardon altı ay ödemesiz, otuz altı ay vadeli şeklinde. Mevcut kredilerin dışında da e, Halk Bankası'nda genelde kredi kefalet kooperatif aracılığıyla e, esnafların kredileri oluyor. Bunlarla ilgili de erteleme var. E, krediniz varsa içeride bu kredinizi e, otuz bir Mart tarihinden önce kullanmış oldukları Hazine, Hazine ve Maliye Bakanlığı faiz destekli kredilerin bir Nisan otuz, e, bir Nisan otuz Haziran arasındaki üç aylık dönem ödemesi gereken taksitlerin üç ay süreyle faizsiz olarak ertelenmesine ilişkin e, iki bin iki yüz seksen üç sayılı Cumhurbaşkanı kararı yirmi beş Mart iki bin yirmi tarihi otuz bir bin yetmiş dokuz sayılı resmi gazetede yayınlanmıştır. Yani bu e, ikinci bir esnafa e, pakette e, üç ay süreyle erteleme yapılacak. Hazine Bakanlığı yani esnaf kredi kefalet aracılığıyla kullandığınız genelde kredilerin üç ay ertelenmesi oluyor. Başvuruların hepsi Halk Bankası'na yapılıyor. Halk Bankası'na e, ilgili evrakları e, sağlayarak götürüyorsunuz. E, erteleme ile ilgili başvuruları da Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi alıyor. Şu ana kadar açıklanan paketler bu şekilde. E, kısaca anlatmaya çalıştım. Biraz süre uzadı ama yine tabii paketlerde e, bahsetmeye çalıştık. E, genelde kredi e, vermeye yönelik, esnafa veya KOBİ'ye kredi vermeye yönelik e, bu geçiş dönemini atlatacakları, e, soluk alabilecekleri kredi vermeye yönelik paketler var. E, tabii diğer yanda sosyal yardımlarla ilgili paketler var. E, bu şekilde bir e, açıklanmış e, destek var. İnşallah faydalı olur. Bu dönemi de en kısa sürede e, toplumca, ülkece e, ya da e, ulusal anlamda atlatırız ki e, Normal hayatımıza kısa sürede dönebilelim. Sağlıklı günler, sağlıklı çalışmalar diliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda da yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.